Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca World'da e, kafe yapıyoruz işte. Kafeyi inşa edip sonrasında düzenleyeceğiz. İşte içindeki eşyaları falan koyacağız. O zaman hemen kafemizi seçelim. Kafemiz, kafemiz hangisiydi? Heh, buydu kafemiz. Böyle bir kafe yapacağım. İnşa edildi mi? İnşa edildi. O zaman hemen içine girelim. Evet arkadaşlar, geldik. İçeri geldik. Böyle bir yer. Kafe tarzı bir yer. İki tane var böyle. O zaman ilk önce şu taraftan başladık. O zaman ilk önce kasa kısmını falan yapalım. Kasa kısmı bence güzel. O yüzden bence kafe, kafe, ay, kasa kısmına gerek yok. Şuna bir atalım ya. Bunlar güzel değil. Tablolara bakalım. Tablolar belki güzel bir şey vardır tablolarda. Bakalım bakalım aşağı Sünger Bob şeyleri falan var. Evet. Aşağı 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 inelim. Burada bir şey yok. Şu güzel olur bak kafeye. Tamam da şöyle bir şey yapsak güzel olur bence. Şunu da altına koysak bence çok güzel oldu. Tamamdır. Burayı böyle yapalım. Burada bir kafe çeşidi olan bir yer olsun. Ama neredeydi o? Heh, buzdolabı kısmında falan da herhalde. Şu reyon kısmı. Ay sen değilsin. <clears throat> ee, şu muydu ya? Aynen aynen şuydu. O zaman şunları biraz yana kaydırmamız lazım. Şöyle yana kaydırdık. <coughs> O zaman bunu da buraya yerleştirelim. Üstüne küçük bir şey varsa onu da yerleştirelim. Şunu da yerleştirelim. Ama şu tablolar baya bir yer kaplıyor. O yüzden biraz da kenara götürmemiz lazım. Evet, güzel oldu bence ya. Tamam, halıya gerek yok zaten, kafe burası. <clears throat> Tamam, kasa kısmı odası güzel oldu. O zaman e, oraya o şu yere en son bir, yer, bir şeyler ekleyeceğim. E, şurası ne olsa acaba? Burası ne olsun ya? Neyse burayı yapalım, orayı düşünürüz. O kafe kısmı oldu. Burası kafe masa olduğu için yuvarlak bir masa düşünüyorum. Ee, mesela şu olabilir. Güzel olur. Ya da şu. Aynen bu güzel oldu. Şöyle iki tane birkaç tane koyalım böyle.
Şuraya da bir tane koysak mı? Koyalım. Tamam. Üç tane masa koyduk. O zaman hemen sandalyelere geçelim. <clears throat> Ee, sandalyeler nasıl olsa şu böyle ee, şöyle nasıl bir sandalye ekleyek? Şu olabilir bak. Şundan şunu atalım. Heh, bak çok güzel tatlış oldu. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Tamam. Şunu da koyalım bence. Şunu da koyalım. Tamamdır ya bence. Şöyle. İki tane de şuraya koyduk mu? Şöyle yapıştıralım ki yer kaplamasın çok. Ee, tamam buraya masa koyalım. Burası da üç kişilik olsun. Şöyle. Masamızı koyduk. Sandalyelerimizi. O zaman şimdi şurayı düşünelim. Orayı nasıl yapabiliriz ya? Ne yapalım orayı? Kafe yapılan yer mi yapsak orayı? Kahve yapılan. Hmm. Bence öyle olsun da nasıl yapabiliriz ki onu? Ee, Heh, tamam tamam tamam. Şimdi aklıma geldi. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle masa şey. İlk önce bir sandalye koyalım. Böyle büyük bir şu e, nasıl bir şey? Şöyle bir şey olabilir. Ya da şöyle bir şey. Tamam. Bir tane insan deneyelim bakalım oturabiliyor mu? Mesela şunu deneyelim. Oturabiliyor mu? Evet tamam güzel oldu. O zaman arkasına onu koyduysak bir tane kafe, ay kahve diyor. Kahve şey yapalım. Arkasına şundan yapalım bence. Şöyle koyalım. Duvara mı koyuluyor? Ha, yere koyuluyor. Hmm, şöyle yapalım o zaman. Havaya mı koyuluyor? Ha. Tamam. Böyle arkada böyle şeyler gözüksün. Güzel olsun böyle. Şunu koyamıyoruz. Ay bozdum yanlışlıkla. Heh. Sen şöyle koy. Sen şöyle gel. O zaman şuraya da birkaç tane koyalım. Aa, koyulmamış. Neyse oraya tablo koyarız. Bakayım tablolara. Şu güzel oldu. Tamam. <coughs> O zaman hemen <coughs> şu içecek yerine geçelim. Şöyle kahveler.
Olsun. Ay. Tamam. Onları koyduk. Bir de şunlardan koyalım. Şunlar da güzel gözüküyor. Şöyle. Bir tane çikolatalı koyalım. Bir tane şundan, şunlardan koyalım içine. Şunları bir açalım şunları. Nasıl açılıyor bu? Heh, tamam. Şunlardan da birkaç tane alalım. Hop. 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 Tamam. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şunun kapağını, diğer kapağını da açalım. Hı. Tamam, diğer kapağını da açtık. O zaman bunlardan da birkaç tane koyalım. Tamam. Şimdi alt kısma geçelim bence. Alt kısma geçtiğimize göre şöyle bir şey koyabiliriz. Heh. Şöyle şeylerden koyabiliriz. Şöyle koyduk. Şimdi diğer tarafa geçelim. <clears throat> Buraya, e, burada da işte bebekler için bir şey olsun bence. E, ay meyve suyu tarzı şeyler işte. Biberon olsun. Bebekler gelirse. Tamam, burası böyle oldu. Tamam, burası okey. Şimdi o zaman şu dışarıyı yap. Ha, şurayı unuttuk, içine bir şeyler koymayı. O zaman oranın içine de hmm, ne koyalım oranın içine? Şunlardan koyalım ya. Şunlar güzel gözüküyor. Açamadım. Atayım. Tamam, şunlardan da koyalım. Kaç tane? Bundan koyduk. Şuna hiç koyduk mu oraya? Koymamışız. Az önce bir şey görmüştüm. Çok güzeldi. Ona bakacağım var mı diye. Nereye gitti o ya? Nerede? Çok güzel bir bardak tarzı vardı böyle şeydi. Nereye gitti? Aldım mı yoksa ben? Heh, burada. Tamam, çok güzel. Şimdi diğer tarafa geçelim. <clears throat> O, o tarafa da şundan koy... Ay, koyamadım. Şurayı açmamışım çünkü.
Şuradan koyalım. Şunu koyalım. Tamam. Şimdi alt kısma geçelim. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Bir tane bir şey görmüştüm. Nerede o? Onu da bakalım. Onu da bir koyalım. Şuydu. Bir tane daha vardı bundan. Bu muydu? Yok yok değildi. Bir tane vardı. Herhalde buydu ya. Nereye gitti? Heh. Yok burada buydu buydu. Tamam şimdi gördüm. Tamamdır. O zaman burası bitmiş. Dışarı, dışarı, <coughs> dışarı kısmını yapalım. Dışarı kısmını neredeydi ya? Benim bir tane istediğim bir şey vardı. Nerede? Bakalım, bakalım. Burada değil. Bir daha bakalım. Burada değil. Nerede olabilir? Nerede? Ee, ben bir yerde görmüştüm onu. Şurada mıydı? Toca Boca'ya şey gelmiş. Güncelleme geldiği için nerede, nerede, nerede olabilir bilmiyorum. Yani buradaydı. Bir tane kaydıraklı bir şeydi. Bu değil bu arada. Aa, neredeydi? Hmm, neredeydi ya? Burada değildi. Burada değildi. Burada da değildi. Burada mıydı ya? Yok, burada değildi. Burada da değildi. Burada hiç değildi. Aa, burada mı? Bu muydu ya? Heh, buraya almışlar ya. Bir tane salıncak var sanki. Heh, burada. Tamam, salıncağımızı böyle koyduk. Tamamdır. O zaman bitti burası. Şimdi diğer kafemize geçelim. Diğer kafe mi? Bence buraya oyuncak yer, ay oyuncak diyorum. Oyun, oyun yeri yapalım bence, burası çok güzel olur. Çocukların oynayabileceği bir park yapalım. Böyle güzel olur. Bence. Şöyle alalım. Salıncağımızı da. Tamam. Burada da böyle konser verilen yer olsun bence. Şöyle oturma yerleri de olsun. <coughs> Oturma yerleri nasıl olsun? Aynı masadan mı olsun sizce? Nasıl olsun ya? Bence aynı masadan olsun.
Tamam, sandalye de koyalım. Ee, kaç tane koyalım? Üç tane. Birisine üç tane, birisine iki tane koyalım. Hangi masadan koyalım ama? Ay şey, sandalyeden. Buna üç tane koyalım. Buna iki tane koyalım. Tamam. Tamamdır ama bunun şey bunun şeyi çok güzel değil. O yüzden bir şey koyalım buna. Değil. Ee, ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Tablo koymayalım mı? Evet, ne koyabiliriz? Ha, neredeydi o az önce gördüğümüz? Heh, buydu. Şuradan böyle posterler asabiliriz. Hmm. Şundan koyalım da. Ben üç tane koyalım. Şundan da böyle koyalım. Şimdi buna kağıt aramamız lazım. Böyle şey. Şu olabilir. Sonracığıma bu olabilir. Sonracığıma, sonracığıma ne olabilir? Şu olabilir. Tamam, okey. Okey, o zaman şu şey kısımlarını nasıl yapabiliriz? Böyle değildi böyle. Hmm. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım bence. Alt kısmını da böyle çimen bir şey yapalım. Güzel olur. Heh, bu şekil istiyordum. Tamam. Burası şimdi bir tane sevdiğim duvar kağıdı var. Onu yapalım bence, çok güzel o. Ay bu değil. Şu benekli de olabilir ama güzel değil. Bu da değil, bu da değil. Bu da değil, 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 bu da değil. Bu hiç değil ha bu. Şu da olabilir. Evet, bu daha güzel. Tamam, yeri sıkıntı yok. Yere çimen mi koysak, bu çimeni değiştirebiliyorsak bir yere. Ah, güzel oldu. Tamam, bu duvar kağıdı.
Ee, nasıl yapalım duvar kağıdını? Bence böyle güzel. Alt kısmı güzel zaten. Burası da güzel. Bence burayı da aynı şekil yapalım. Şuradaki gibi. Ay ne yaptım ya ben? Nereye, nerede ki bunun aynısı? Heh, burada sanırım. Evet. Burada. Bunu böyle koyalım. Tamam. Şimdi alt kısımlarını değiştirelim, bence güzel değil. Tamam. Burayı da aynı şekilde yapalım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, şey, diğer videomda da bunları karakterlerimle bu kafeye getireceğim. O zaman bay bay.